Hastamız 27 yaşında erkek hasta. İş kazası nedeniyle genital, gluteal, uyluk bölgelerinde geniş doku, geniş, kirli, derin doku yaralanması şeklinde tarafımıza başvurdu. Biz hastaya toplam 12 operasyon olacak şekilde o kirli dokuları temizleme operasyonu ve daha sonra da kendi dokularıyla başka bir yerlerinden doku çevirerekten bu dokuları onarım operasyonları yaptık. Şimdi hastanın temel zorluğu kan değerleriyle ilgili zorlukları vardı aslında. Normal bir insana göre kan değeri yarı düzeyde, hatta bazı durumlarda üçte bir düzeydeydi ve daha da önemlisi kanama sistemleriyle ilgili, yani kanamayı durduran sistemlerle ilgili problemler vardı. 4'te 1 oranında, 5'te 1 oranında kanamayı durduran sistem elemanlarının eksikliği mevcuttu. Bu nedenle bizi zorlayan neredeyse tabiri caizse dokunduğumuz yerin kanaması ve operasyonların genişliğinden dolayı, büyük damarların açık olmasından dolayı ve flap cerrahisini yaptığımızdan dolayı bu düzeylerde, bu kanama değerlerinde bu operasyonu yapmanın zorluğuydu açıkçası. Hastamız yaklaşık 2 ay önce tarafımıza başvurdu. 12 tane operasyon yaptık toplam. 2 ay sürecinde de şu an toplam bütün yaralarını kapatmış durumdayız. Hastanın durumu şu an iyi. Tabii hasta ilk geldiğinde bizim önceliğimiz hastayı hayatta tutmaktı. Aşırı derecede kan kaybı vardı ve kan değerlerinin düşüklüğü nedeniyle temel önceliğimiz buydu. Daha sonraki amacımız uyluğun ve bacağın kesilmesini önlemekti. Bunu da başardık ve en son amacımız da bütün dokuları kapatmaktı. Bu şekilde bütün doku onarımının, yani doku rekonstrüksiyonunu tamamlamış olduk. Hastamızın durumu şu an iyi. Merhaba. Nasılsın Vedat bugün?
Merhaba hocam. Sağ olun, hoş geldiniz.
Keyfin iyi.
İyi, çok şükür hocam.
Tedavilerin de iyi gidiyor.
İyi gidiyor, çok şükür hocam. Allah razı olsun.
Teşekkür. Uzun bir süreçte biliyorsun 12 ameliyat yaptık. Son yaptığımız operasyonla birlikte bütün dokuların kapanmış durumda artık. Yani yavaş yavaş seni göndereceğim artık. Bütün dokularla ilgili bir problem yok. Doku onarımlarının hepsi başarılı. Bu yüzden artık yavaş yavaş seni taburcu edeceğim. Son kan değerlerini alabilir miyiz?
Son kan değerleri hemoglobin 10.2, magnezyumu 1.2 ve potasyumu 3.5. Potkasını alıyor 1x1, magnezyum 1x2 ampul alıyor.
Makine temizlerken, tam temizlerken çıkarken sağ ayağımı çıkardım, sol ayağım içeride kaldı. Arkadaş makineye bastı yanlışlıkla. Ondan sonra hastaneye getirdiler. Hastaneden sonra şey oldular, ameliyata geçirdiler. 12 tane operasyon geçirdim. Allah razı olsun Alican hocamızdan. Sonra durumum iyi çok, Allah razı olsun, çok memnunum.